Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, bugün e, Subway Surf oynayacağız. Rekor kırmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Başladık. Ee, sizin rekorlarınız kaç? Ee, altı yorumlara bırakın. Ya da yani hiç oynamayan Subway Surf arkadaşlarımıza varsa ee, işte onlar da oynamalarını tavsiye ederim. Güzel oyun. Bu arada arkadaşlar kanalıma e, neden abone olmuyorsunuz? Kanalıma abone olun arkadaşlar bu arada. E, rica ediyorum. Arkadaşlar ben video e, atmayı kesmiyorum ama siz abone olma sayısını azaltıyorsunuz arkadaşlar. E, neden böyle oluyor? Neden böyle oluyor ama anlamıyor, anlayamıyorum. E, nedense videolarım beğenilmiyor, yorum yapılmıyor, izlenilmiyor çok. Neyse, evet arkadaşlar. Moralimizi bozmayalım. Devam ediyoruz. Şu an kırk dakika oldu. Devam ediyoruz. Daha kırk altı dakika oldu. Ne çabuk geçti, ben de anlamadım. Aa, yandık, bir tane şey yapalım. Bir şey olmaz. Ama bu sayılmaz derseniz yani saymam. Hadi bu sayılmaz olsun. Ama devam ettirelim de yani. Bir dahakini düzgün çekeriz. Devamını da çekeceğim yani. Video bitmedi. Bir tane daha çekeceğim arkadaşlar. Allah, saçma yerde iniyorduk. Oyun bu arada zorlaşmaya başlıyor bir sayıdan sonra. Ciddi zorlaşıyor bayağı bir.
Ee, Allah. Ama arkadaşlar yani bunu ciddi ciddi bilin. Ben tekrar çekeceğim. Bunu saymazsanız da şu an doksan dört dakika oldu. doksan altı dakika.
Otur otur. Hayret bir şey ya.
yüz dakika oldu. Evet arkadaşlar. Devam ediyor. Anladık Allah. yüz üç dakika. elli elli dakikalardan oradan çaldık işte. Bir ardından işte arkadaşlar devam ediyor. <coughs> Yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar bunu saymadınız ama ben de bunu saymıyorum. Bunu sayıyorum arkadaşlar. Bunda gerçekten de yani böyle şeyler olmayacak. Yani anahtar şey anahtarla yani fazlalık yapmayacağım. O anahtar geldi, güzel. Evet arkadaşlar, e, Brawl Stars ben yükledim. E, Brawl Stars'ta ben az kupayım ama yani gene de olsun e, on bin kupaya falanım. Çok değilim. Ondan sonra hmm, ardından ayrıca e, videosunu da paylaşacağım. Hatta daha sonra birazdan paylaşabilirim. Evet arkadaşlar. yirmi altı dakika olmuş. Onu saymadığınız için. Oy. Kalkan olmasaydı altımızda yanacaktık Allah'a. Bu arada arkadaşlar benim videolarımı beğeniyor musunuz? Beğeniyorsanız yoruma kalp bırakın. Ya da beğeniyorum yazabilirsiniz. Like atabilirsiniz.
elli bir dakika oldu. Çok da bakamıyorum. Çünkü oyun zorlaşıyor bayağı. Bayağı değil, yani zorlaşıyor işte. Öyle abartmayalım da abartılı derecede değil.
Vallahi anlamak çok zor anne. Vallahi.
altmış dört dakika oldu arkadaşlar.
Doktor. Yılmaz mı? Bir adamın ne işi olur? Bunları anlamak çok zor vallahi.
Bir tane galiba kutu kazandık. Öyle gösterdi yukarıda. yetmiş üç dakika oldu arkadaşlar. Trenler çoklaştı ve hızlı gelmelere başladılar. Ee, ben de kurtulmaya çalışıyorum.
Öyle kendimin canı tok ya.
Bir tane daha kutu kazandık.
Ona koydum bak telefona parasını ama.
seksen üç dakika oldu arkadaşlar. Hop. Buradan şuradan. Hop. Zıpladık. Allah, yere düştük. seksen sekiz dakika arkadaşlar. Ciddi ciddi. Az önce of çok sonra doksan dakika oldu arkadaşlar. Ee, bir dahaki sefere görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Arkadaşlar şunu da açmayın. Hadi bay bay arkadaşlar. Ee, herkes herkes kendine iyi baksın.